Merhaba arkadaşlar. Bugün Akinatör oynuyoruz. Akinatör bizim takip... Hadi konuşamadım ya. Akinatör bizim tahmin ettiğimiz şeyleri bulan bir şey. Şimdi hemen başlayalım. Yaşım, yaşımı yüz yapıyorum. Çünkü yapmamın sebebi yüz yapmıyor, yapmazsam şey oluyor. Kim olduğunu biliyorum ama bu senin için uygun değil diyor. O yüzden yapıyorum. Tamam, ilk kişi kim olsun? İlk kişi Gel Gör T V, yani benim ee, abim. Bakalım onu bulabilecek. Karakterim Türk. Evet. Cinsiyeti bayan. Hayır. Hayır değil. Ünlü, ünlü sayılmıyor da. Evet, YouTube sayesinde ama. Ee, geçiyor. Hayır. Fatih'in kanalına ilgisi yok. Karısı yok ki. Beşiktaş. Hayır, o Fenerbahçeli. Dört harfli. Hayır. Twitter'da mı ünlü oldu? Biz YouTube'da demiyoruz mu? Hayır değil. Yes. Hayır. Benzat tanımakta. Evet, ben tanıyorum. Hayır değil. Başka bir. Hayır. Biraz uzak. Konuşuyor. Evet. Evet. Devam edelim. Senin hayır. Ünlü sayılıyor sanırım, bilmiyorum. Yok. Evet, daha çocuk o. Benzemiyor. Tanıyor tabii. Yok değil. Oynamadı. Takılıyor. Linus Plagues'la alakası yok. Müzik efsane miydi? Hayır. Çekim? Hayır. Hayır. Aa, evet var parmaklarım. Var tabii, her insanın var. İnternet sayesinde mi ünlü oldu? Ay, YouTube sayesinde ünlü. Boynu var tabii, insan o. Evet. Bu bizim için uzamayacak. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim.